Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Grafiğimizde güncel görünüm bu şekilde arkadaşlar. Biliyorsunuz on altı bin dokuz yüz elli direnç noktamızdı. Desteğimiz ise on altı bin beş yüz doksan seviyesiydi. Ve hala hareketler yatay bir şekilde devam ediyor. Şimdi biraz yakınlaştırırsak ne görüyoruz arkadaşlar? Kanalın orta çizgisinin altına sarkmışız. Bu olumlu bir durum değil tabii ki. Yani yükseliş beklememiz için biz on altı bin dokuz yüz elli üzerine atacağız arkadaşlar. Şu hareketi görmedikçe gaza gelmek yok. Yani şöyle bir kapanış lazım arkadaşlar. on altı bin dokuz yüz elli. Bunu görürsek o zaman on yedi bin beş yüzlere doğru bir hareket bekleyebiliriz. Yani şuna benzer bir hareket görülebilir. Ama şu an kanalın da orta çizgisinin altında olduğumuzdan dolayı temkinli gitmekte fayda var arkadaşlar. Şu an sıradaki desteğimiz on altı bin beş yüz doksan beş seviyesinde veya doksan seviyesinde. Şu yeşil çizgiler. Orayı kırmamız durumunda arkadaşlar on altı bin iki yüz elliler diğer hedef haline gelir. Şöyle on altı bin iki yüz altında günlük kapanış gelirse o zaman düşüş daha da derinleşir arkadaşlar. Yani size düşen nedir? Diyelim nakittesin, alım yapmak istiyorsun. Direncin kırılmasını beklemen lazım. Yani on altı bin dokuz yüz elli üzerine atacağız. dört saat kapatacağız. Bu olmadıkça da yükseliş beklemeyeceğiz. Yani altcoin'ler için de geçerlidir bu dediğim. B T C düşerse altcoin'leri de düşürüyor biliyorsunuz. Şimdi diğer grafiğe gelelim arkadaşlar. Günlük Bollinger bandına gelelim. Üst banda iğnemizi attıktan sonra kırmızı mumla kapattık arkadaşlar. Şu an Bollinger orta bandı ilk desteğimiz on altı bin yedi yüz on dokuz seviyesinde ve Bollinger alt bandımız on altı bin dört yüz elli seviyesinde. Bunlar da gün içi potansiyel tepki yerleridir. Yani böyle kısa vade vurkaçlık hareketler peşinde koşuyorsan destek noktaları bunlar. Yani buralarda tepki alabilir. Ama önemli olan bu grafik bana göre arkadaşlar. Yani on altı bin beş yüz doksanı kırarsa o zaman düşüş derinleşir diye düşünüyorum. Özellikle on altı bin iki yüz seviyesi. Bu kanalın alt çizgisi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani buranın kırılması durumunda hedef nere olabilir? Göstereyim arkadaşlar. Golden Ratio Fibonacci'nin haftalık ortalamaları var biliyorsunuz. Yani şu bölge neresi orası? on beş bin sekiz yüz seviyelerinde. Yani oralar potansiyel dip yeri olabilir. Ama on beş bin sekiz yüz altında diyelim haftalık kapanış geliyor arkadaşlar. Şimdi bunlar önemli şeyler. Kimileri hala farkında değil. İşte böyle olursa öyle, öyle olursa böyle. Evet öyle arkadaşlar. Bu işler böyle yürüyor maalesef. Zaten aklın başında olan adam bunu yazmıyor arkadaşlar. Bakın bir direnç kırılacak ki yükseliş bekleyeceksin. Bir destek kırılacak ki düşüş bekleyeceksin. Öyle değil mi? E şimdi bu ortalama hiçbir zaman kırılmamış. on beş bin sekiz yüz altına düştü diyelim. Haftayı kapattı. O zaman ne diyeceğiz? İlk defa kırıldı bu destek. on dört bin sıradaki hedef olabilir.
Değil mi? Bu sefer on dört bin tekrar masaya gelecek. Öyle düşünebilirsiniz. Yani bu haftalık grafik. Bu günlük grafik. Bu da dört saatlik grafik arkadaşlar. Bunlar zaman dilimleridir. Yani dört saatlik kırıldı mı düşüş beklersin bu grafiğe göre. Ama atıyorum şu grafiğe göre de günlük kapanış bazında düşüş veya yükseliş beklersin. Bu grafiğe göre de haftalık kapanış bazında düşüş veya yükseliş beklersin. Haftalık kapanışa iki gün on altı saat kaldı. Yani atıyorum gün içinde on beş bin beş yüze düşer vesaire ama haftayı on beş bin sekiz yüz üzerinde kapatır, problem olmaz. Ama altında kapatırsa iki gün on altı saat sonra o zaman düşüş teyit edilir arkadaşlar. O zaman atıyorum şuna benzer bir düşüş dalgası daha yaşanabilir. Bunlar tehlikeli şeylerdir arkadaşlar. Sonra e, insanlar dalgaya alıyor. Öyle olursa öyle, böyle olursa böyle. Devam edelim. Tether dominansına gelelim. Bakın burada da öyle olursa öyle bir durum var. Ne durumu var? Bakın arkadaşlar, her, her zaman biz yükselen dipler yaptık yükseliş boyunca. E ne diyoruz? Alçalan dip yaparsa düşüş bekleriz. Yani öyle olursa böyle olur. <laughs> Anladınız mı mevzuyu? Öyle olmazsa böyle olmaz ki. Yani şuradaki son dip kırılacak arkadaşlar. yüzde sekiz altında hafta kapatacağız. E yükselen trend de kırılmış olacak. İşte ondan sonra Tether dominansında düşüş, B T C'de yükseliş bekleriz. Ama bu gerçekleşmedikçe arkadaşlar maalesef öyle olursa böyle oluyor. Anladınız mı durumu? Şimdi dolar endeksine gelelim. Bakın öyle olursa böyle dedik. Ne zaman dedik arkadaşlar? Şu bölgede alçalan dip yapıldı değil mi dolar endeksinde ilk defa. E biz de dedik ki arkadaşlar kanalın üst çizgisine geldi. Alçalan dip yapıldı. Öyle olunca böyle olur. Ve ne oldu arkadaşlar? Hedef olarak kanalın orta çizgisini vermiştik. Ve ne oldu? Oraya geldi, dümdüz gidiyordu ve yukarı eğim verdi. Dün de dedik ki şöyle olursa böyle olur. Yani tepeler alçalıyor. Bakın ilk defa yükselen tepe yaptık. Yani öyle olursa böyle olması gerekiyor değil mi arkadaşlar? Yani ilk defa yükselen tepe yaptık ve dolar endeksinde yükseliş devam ediyor arkadaşlar. Yani ilk defa yükselen tepe yapıldı düşüşlerden beri. Bu da önemli bir sinyaldir. Dolar endeksi yukarı doğru ivmelenebilir hala arkadaşlar. Ne olursa ne olur, oraya da gelelim. yüz üç altında hafta kapatırsa o zaman arkadaşlar buradaki orta çizgi kırılır. O zaman düşüşün derinleşmesini bekleriz. Olay bu kadar basit aslında. Neyse arkadaşlar, bugün durumlar bu şekilde. Dikkatli olun. on altı bin dokuz yüz elli üzerinde dört saat kapatmadıkça temkinli gidin. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.